Umut'la beraber oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, ben şu an şokum. Uçakta ikinci oldum. Royal Pass olarak. İkinci oldum.
Aynen.
Uçak sahibi olacaktım ama uçakta ikinci oldum. Uçak sahibi ikinci oldum.
Arkadaşlar bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın.
Yes.
Bugün 300.000 like istiyoruz.
Yok artık level oynuyor.
<laughs> Şaka şaka.
3000 like kanka, 3000.
3000 tamam.
Adamlar indi önümüze. Eksi yemeyelim ya. Eksi yediririz abi orada. Adam.
Arkadaşlar eskiden bak arkadaşlar biz ne yapıyorduk biliyor musunuz mu? Bakın.
Kanka hemen
Böyle biz şey yapıyorduk arkadaşlar. Ne yapıyorduk kanka?
silah bul kanka, hemen silah bul.
Arkadaşlar biz ilk videomuzu çekmiştik. 300.000 like istemiştim. O 500.000 like istedi. Şimdi de istemek istemiyor arkadaşlar.
Ya ben ne zaman senden 500 bin like istedim abi?
Oğlum görürsün. Videomuza bak. Görürsünüz arkadaşlar. Arkadaşlar bir sürü videomuz oldu.
Adamı gördüm, adamı gördüm arkadaşlar.
Adam mı var?
Evet önümde. Dur ben al.
Benim de yanımda.
6x sprey atayım ben ona. Bot mu kanka? Bot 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 bot.
Hayır. Bot mu?
Aynen aynen. Abi bir tane adamın silahı yok. Ben adama bakıyorum. Anam Tibet yardıma gel. Kanka abi bot dur, bot dur. Allah rızası için bot dur. Adamın silahı yok. Rush yapıyorum ben onları. Anam. Tibet adam önümdeymiş Tibet.
Geliyorum.
Yardım et.
Geliyorum.
Baygın baygın var. Baygın var kanka.
Sen yanıma gel sen de koşarak.
Kanka sen bana gel, sen bana gel. Önümde adam. Önümde.
Sen neredesin?
Buradayım buradayım oğlum ya.
Gel oğlum bana da.
Adam öldürebilir beni, adamın silahı vardı.
Ben geliyorum sana.
Adam yere yatmış. Öldüler.
Nasıl, sen silah bulmuş muydun?
Okey. Bulmuştum, öldüler.
Adam var.
Okey, güzel. Evet arkadaşlar, burayı temizledik.
Evet arkadaşlar ama bir tane adam var arkadaşlar. Onu temizleyemedik.
Kanka bak önünde bak. Bak.
Marked a location.
Önüme bak. <laughs> Bak bak. Kanka bak şimdi baba. Ay baba diyorum lan.
Arkadaşlar <laughs>
Kanka bak bak. Bak ateşime bak. Bak. Ben senin yanına ateş edeceğim. Bak ateşime bak. Bak aşağı bak.
ben sana ateş edeyim.
Alevli.
Nasıl olmadı?
Ben de alevli.
He ben biliyorum, özel güçlerimiz var değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar PUBG'yi güncellemeyi unutmayın.
Güncelleyin.
Evet.
Çok güzel güncelleme değil ama yine de güncelleyin.
Arkadaşlar bizimle oynamak istiyorsanız şu üstte ikimizin adı var. Yazabilirsiniz.
Arkadaşlar.
Yes my friend.
Uy.
6x'im var kankam. Üf. Şahane.
What? Kaç tane yumurta buldum ben? Yumurta diyorum ya.
Yumurta.
Tümünü bırak. Çıktır.
Yumurta. Oğlum küfür etmesene.
Yumurta kutusu buldum.
Küfür etme ağzını bunu.
Bra bra dırra. Şika şika bra. Oğlum en güzel evi buldum lan.
Arkadaşlar merhaba. Berkali tanıyan artı bir.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle hiçbir şey yapmayacağız.
Kankam buradan bir işaret fişeği çıkması yok mu? Arkadaşlar daha çok video için bu video sizden kaç like gelsin kankam?
10.009.
Yok artık. Daha bizim o kadar abonemiz yok ağzını.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar bir video sizden 5 like bekliyoruz. 5 like gelirse gelecek hemen.
Brrra. Çit lafım ona da gider. Ona da gider. Ona gitmezse bana gider.
Ne diyorsun oğlum ya?
Ne yapayım oğlum ya? Kendime göre şarkı söyleyeyim.
Var ya burada %100 M4 vardır ha, biliyor musun?
Arkadaşlar Umut'un kanalını da takip etmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Onun kanalında hiçbir şey yok.
Hehe.
Babası kızıyor, video atıyor aslında. Beraber çok videomuz var.
Aynen videolarımız bayağı var arkadaşlar, gidip izleyebilirsiniz kanalına.
Evet arkadaşlar.
Açıklamaya koyalım kanka.
Kanka.
Hı.
Oha. Ne patladı lan?
Lootlara bak
Bak kardeşim.
Lootlara bak be.
Lootlara bak be.
Ha, bu ne? Kutudan mı yaptın?
Ne o?
Ne o?
Bu.
Ha,
Ha, özelliğinden yaptım.
Watch out. Özelliğine.
Oluyor
Bende yok öyle bir şey.
Oluyor
Kimsenin onu seçmiyor herhalde ondan
Kimsenin onu seçmiyor herhalde. Ondan kanka.
AK var burada.
Oyunumuz çok kaşıyor. Arkadaşlar kaşıyor. <laughs> Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın dediğim gibi.
Evet arkadaşlar sakın abone olmayın. Ay abone olun like atmayın.
Kanka bak haydi bre.
Şimdi Pochinki'ye
Şimdi Pochinki'ye basmamız yok mu be?
Yok geçemiyor. Pochinki'ye basmamız yok.
Ne?
Rozhok'a basmalıyız.
Niye?
Tamam arkadaşlar biz
Tamam arkadaşlar biz Rosa bence basalım kankam.
Değil mi kanka?
Arkadaşlar biz Rozhok'a hatta dur dur dur. Durdurmuyoruz arkadaşlar. Çatışma başlayacak burada.
Önümüzde
Önümüzde çalışma var.
Rozhok'ta. Rozhok. Nerede o zaman? Burada mı?
Önümüzde kanka.
Önümüzde kanka. Önümüzde yani.
Ağaca saklan, ağaca saklan.
Önümüzde.
Aynen.
Sesi alıyorum.
Sesi alıyorum. Bot herhalde.
Yok. Gerçek adam da var. Adam var.
La bot.
Öldü mü lan? Ha, yerde yatıyormuş.
Baygın.
Arkadaşı var mı?
Arkadaşı var mı?
Bilmiyorum. Evet var.
Arkadaşı da var.
Arkadaşı da var.
İçeride.
İçeride. Herhalde.
Hiçbir şey bırakmamışsın.
Bir şey yok.
Bir şey yok ki zaten.
Ha, ben burada saklanıyorum. Yukarı çık. Çıksana oğlum.
Oh oh.
Oo, kanka orada var.
Adam orada mı?
Biraz önce buradan tutuyordu. Gitti herhalde. Tamam, kaçtı.
Yok, yukarı katta.
Yukarı mı? Göremiyorum.
Göremiyorum. Aa, dur ona bir şey yapalım. Dur dur.
Ona bir şaşırtalım.
Yapalım.
Bak. Başla yaz ki 300 IQ.
300 IQ.
Okey mi? Okey mi kanka?
Çekil ben bineyim.
Adam yukarıda.
Adam yukarıda arkadaşlar şu anda.
Galiba arkadaşlar.
Yo, burada. Aa, yere yatmış olabilir.
Aa, yere
Geldim ben yukarıya şu anda. Kimse yok.
Nasıl yukarı lan o?
Bir şey yok kanka. Burada iki
O da iki.
Hayır.
Hayır.
Aynen, atlama sesi geldi arkadaşlar biz
Evet.
Evet.
çıkarken.
Aa bak kanka neredeyim?
Aa bak kanka neredeyim?
Neredesin?
Evet.
Çu çu kayıkçı. Kayıkçının yüreği.
Aa, mağara buldum. Burada.
Araba yok mu ya burada?
Bilmem.
Oo var.
Var var.
Var mı? Yok burada.
Yok. Gel gidiyoruz.
Kanka arkadaşlar adam kesin burada bir yerdeymiş çünkü baksanıza adam buraya lootlamış gitmiş.
Ya
Evet arkadaşlar.
Adam kesin mi?
Arkadaşlar bu arada benim hesabımı ya çaldılar ya da yenilediler arkadaşlar. O yüzden böyle şeyim arkadaşlar. Böyle gösteriyorlar bana ne yapacağımı. Ama biz biliyoruz arkadaşlar. Merak etmeyin. Yeni hesap kuruldu.
Evet. Abi kaç yaşın var kanka? Arkadaşlar Tibet'le kill rekoru kırmamızı istiyorsanız yani kill rekoru oynayacağız. Böyle cezalı. Onu istiyorsanız like atın.
Arkadaşlar benim baksanıza eski eski şeylerim bile durmuyor.
Kankam ben Rozo'ya bastım.
Arkadaşlar bu buradaydı. Arkadaşlar şey neydi? Şu sağ üstteki vardı ya.
Ben Rozo'ya bastım kanka.
O ortadaydı benim baktığım yerdeydi.
Adam olabilir kanka, bana doğru gel, adam olabilir önünde.
Rozhok'ta. Rozhok'ta adam.
Rozhok mu?
Herhalde.
Marked a location.
Ya.
Yo.
I need some rune
Ya.
Araba geliyor.
crystals.
O senin adam.
I need some rune crystals. I need some rune crystals.
Hop. Zıplayacaktım ya.
Kanka arabaya bin.
I need some rune crystals. Watch out! I need some rune crystals.
My name is Tibet.
Bilmiyorum.
I need some rune crystals.
What is your name?
Aa 4x buldum.
What?
M7 var burada.
What?
Yani.
What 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 what. Why?
I need some rune crystals.
Şıkkı şıkkı bıkkı. Şıkkı <laughs> buku buku.
I need some rune crystals. I need some rune crystals.
Kanka. Hani özel güçlerimiz var ya.
I need some rune crystals.
Kutularda var ya. Özel güçlerimizi kutularımız yönetiyormuş.
Arkadaşlar ben kanka ben sola basıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi özel güçler. Kanka bak ne yaptım.
Abi adam var.
Merak etme, buraya geçilmez. Buraya kalkan yaptım, gel.
Devam ediyor.
Kalkan yaptım buraya, gel. Kalkan yaptım. Kalkan yaptım ben. Arkadaşlar kalkan yaptım gördüğünüz gibi. Ama süresi var. Neredesin? Adam nerede hatta? Güzel. Bir tane daha olabilir. Dikkatli ol.
Abi
Öldü.
önümüzde adam var abi. Bize rush yapabilirler. Bakıyorum onu.
Bak sen.
Önümüzde var kanka.
Arkadaşlar şu elimdeki silahı değiştirmek istiyorum.
Abi gördüm. Biliyorum. Kanka onu tarıyorum ben.
Tarama. Benim kilim olsun o. Hayır olamaz asla. Neden?
Gerçek adam.
Ha tamam, o zaman geleyim.
Gel rush yapalım gel rush.
Kalkanım durmuş arkadaşlar.
Kanka rush yapıyoruz gel. Adamı biraz vurdum. Rush yapalım gel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kalkan durmuş.
Abi ben rushlamadım hiç duramam arkadaşlar. Ben hep rush yaparım.
Arkadaşlar ben de topuk yaparım.
Sür. Tübe sür.
Neyi süreyim?
Ya bir sürü olmadan arkamızda. Gel sür. Sür çabuk sür.
Nereye gideceğiz?
Arkaya git arka. Şuraya.
I need some rune crystals.
Nerelere?
Arka arka. Ben sıkarım adamlara.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Sola git. Sol tarafa git. Sol. Çok fazla. Adam önünde. Önünde önünde. Dur dur dur.
Vurdu.
Adamsın.
Aa yanımızda bir tane daha kill var.
Abi.
Sorun değil.
Arka arka. Adam önünde. Tibet tara bu adamı. Ben kaçıyorum. Aa burada adam var. Ezdim adamı. Kanka dur. Önünde adam var. Dur bekle ben canımı basacağım.
Ben bayıldım.
Aga be. Canım yok.
Arkadaşlar ben Umut'a doğru gidemem. Beni de öldürecek adam.
Gelebilecek misin bana, gelebilecek misin? Gelirsin gelirsin, şu taşın arkasına gel.
Şu taşın. Ama canım çok hızlı gidiyor.
Gelirsin.
Ha, öldüm.
Adamları gördüm.
Arkadaşlar Umut'u izleyeceğiz şimdi.
Sen adam soldan sıkıyor.
Bomba at. At bakayım. AKM'yi al. Ay sigara al. Sigara al.
Adam önde gidiyor. Kanka yok yok. Ben sıkarım ben. Aa, adamı gördüm, adamı gördüm.
İki tane adam var ha.
Aa, burada adam gördüm. Adam gördüm.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane adam var.
Adam önünde, adam önünde, adam önünde, adam önünde. İki yerden sıkıştırdılar beni.
<coughs> Şu varilin arkasında. <coughs> Varilin arkasında.
Gördüm kanka seni.
Ha.
Adamın canı yok ya. Hep vurdum iki defa.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ne kanka? Ne görünüyor?
Öldük.
Aynen ya. Aa, adam kit basıyor ya. Adamın canı yok. Biliyor musun? Adam canına bak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu maç kötü oynadığım için oyun oyunumuza geçelim hemen.
Evet arkadaşlar biz geçelim geliyoruz.
Yes.